Merhaba arkadaşlar. Birbirinden renkli havuzlarımız var. Oyun hamuru havuzu, slime havuzu, köpük havuzu, kum havuzu ve sabun havuzu. Bakalım Kral Şakir karakterlerinden hangisi neye girmek isteyecek? Haha! Ben tabii ki burada bir çamur gördüm. Tabii ki çamura gireceğim. Başka neye girecektim? Fil dediğin çamurda oyalanır. Aa, ne bu ya? Bu çamur değil.
Necati o oyun hamuru.
Ne? Oyun hamuru mu?
Evet.
Kandırıldım mı ben? Ne işim var benim oyun hamurunda?
Yok. Biz bilmiyorduk ki Necati.
Dur bakalım başka ne varmış? Yo, buna girmem. Bu ne biçim görünüyor ya? Oo, buna da girmem.
Slime o Necati.
Aa, kum, toprak, çamura benzer bir şey. O zaman ben bunu severim. Tamam, buna gireyim ben. İyi peki Necati. Hatta şöyle biraz üzerinde kumlayalım. Sen kum banyosu yap. Tamam tamam, beni burada bırakın. Diğerlerini alın şimdi. Evet, o zaman kimi alalım şimdi? Şakir'i alalım mı?
Hı hı.
Evet Şakir, neye girmek istiyorsun? Gel bakalım.
Bu ne?
Bu gir bakalım istersen. Aa!
Baba batıyorlar.
Aa, Şakir battın resmen. Çünkü bu bir slime'dı. Aa,
Baba batıyorlar.
oğlum sen kendin istedin, ben ne yapayım? Ama çok zevkli. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Girip çıktığım yerde iz kalıyor. <laughs> Ay çok zevkli bir şeymiş bu. <laughs> Evet Şakir, en güzelini buldun ha. Evet, Canan'ı alalım. Canan gel bakalım. Sen hangisine girmek istersin Canan?
Buna her zaman temiz olmayı çok severim.
Aa, Canan atladı vallahi köpüklerin içine. Canan iyi bari birazcık daha şöyle yıkan, tertemiz ol. Canan seçe seçe bunu mu seçtin ya? Evet, geriye kaldı iki havuzumuz. Oyun hamuru ve sabun. Bakalım Kadriye hangisini seçecek? Kadriye kesin temizliği çok sevdiği için neyi seçer sizce?
Ben sabunu seçiyorum.
Geliyor. Sabunu mu seçiyorsun?
Hı?
Biz de öyle tahmin etmiştik. Çünkü sen temizlik yapmayı çok seviyorsun. Sabun senin hayatının ayrılmaz bir parçası. Evet Remzi, gel bakalım. Remzi, sana kala kala gördüğün gibi kahverengi oyun hamuru kaldı.
Ama güzelmiş ha, yumuşak. Yumuşak.
Evet bak, sen de aynı Şakir gibi bastırıp iz çıkarabilirsin. Hadi biraz iz çıkar bakalım, arkadaşlarımız da görsün. Çok güzel oluyor değil mi?
Bakın. Video başlatmadan ben sabuna girmiştim. O yüzden ayak izleri böyle çıkıyor.
Evet çok. <laughs> Evet, beyaz beyaz da çıktı. Keyifler yerinde mi Şakir? O valla çok güzel yumuşacık şeyin içindeyim. Bakın içine battıkça batıyorum. Canan sen temizlendin galiba. Oh, Kadriye hala sabun banyosunda. Necati bana ellemeyin. Gidin, çok güzel, ben burada kalacağım bu şekilde. İyi peki Necati, sen bilirsin, tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.
Kadın.
Sizi seviyoruz.